Ahşap almaya geldik. Biraz dekoratif ahşaplar alacağız. Bunlar numunelerimiz. Nereye ne koyacağımızı bu numunelere kullandıktan sonra, götürdükten sonra karar vereceğiz. Böyle merdiven başlarımız olacak. Kaç tane abi orası?
15 oldu burası.
15, tamam. Ne ara bitecek diye kendilerince düşünüyorlar.
Orayı ne yapacaksın onu anlat.
Orayı
Yatağımız 1,5 ay sonra hazır olması lazım.
1,5 ay sonra bebek gelecek ve yatağının hazır olması gerektiğini söylüyor anne kadın.
<laughs> Bak o da soruyor.
Düşünüyorum şimdi. Ben o arkayı neden öyle açtım? Yani yatağı dışarıya doğru çekmece gibi çıkarabiliriz mesela örneğin. Yani tek bir kumandaya basıp uyanabilirsin gökyüzüne bakarak.
Çok mantıklı.
Su deposunun ölçülerine, projesine, tasarımına başlayabiliriz.
Şuradan dedik. 70.